Arkadaşlar günaydın tekrar. Hüner, dün sabah seans açılmadan önce Hüner'e eski fiyatı ile ve eski grafiği ile uzun bir 12-13 dakikalık bir analiz paylaşmıştım. Bölünme sonrası oluşacak fiyatlarla da yeniden video çekeceğimi söylemiştim. Bunu da size göstermek istedim arkadaşlar. Bakın bozmadım, o eski benim çizgilerim hala buralarda duruyorlar. Bunları tekrar ben birazcık daha otursun güncelleyeceğim arkadaşlar. Ama şuna dikkat çekmek istiyorum. Dünkü videoda şeyden bahsetmiştim. Eski fiyatla 7.69'a düşene temas etmediğini, 7.69 seviyesinde düşene temas etmediğini, oraları deyip yeniden aşağılarda 6.69'un dikkate alınması gerektiğini söylemiştim. Bölünmüş fiyatla orada söylediğimiz 6.69 fiyatı 4.25-4.30'lara karşılık geliyor arkadaşlar. 4.25-4.30 aklınızda bulunsun. Şimdi haftalık grafiğe geçelim. Peki ne olacak? Bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Daha sonra daha uzun bir video çekeceğim. Şimdi bakalım Haşima'mız haftalıkta ne diyor burada? 4.46 diyor. Şu iğneler ne diyor kabaca bize? Bakın 4.28 4.30'ları söylüyor. Arkadaşlar 4.28 4.30'lar kademeli düşünen arkadaşlar için öncelikle 4.46 4.45 civarları aklınızda bulunsun. Şu an HMA 20 açısından olumlu bir durumda. Ufaktan kepçeleme hareketini yapmış. Eğer HMA 20 altında kapanışlar gerçekleştirmezse haftalık olarak, yani 4.45 altında hafta kapanışlar gerçekleştirmezse EMA 5 altında da kapanış gerçekleştirmemesi iyi olur bugün itibariyle. Bakın 4.58 EMA 5. Yani bugün önemli açıkçası. Eğer hisse buradan bir trende kalkacaksa hızlıca EMA 22 değerlerine, yani şu 4.71'lerin üzerine doğru kapanışlar yapmaya başlaması, şu bölgede 5.22 cross'u çalıştırması lazım. Şöyle hemen hızlıca aylıkta bakalım. Daha sonra detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar aylıkta daha çok net bir dönüş trendi yok. HMA 20 EMA 5'in altına düşmüş ama şöyle aşağılarda şu kepçelendiğini, o kepçelenmeye doğru hareket ettiğini görmek veya EMA 5'in net bir şekilde HMA 20'den ayrıldığını, atıyorum şuralara doğru geldiğini. Zaten EMA 5 buralara doğru geliyorsa hissenin fiyatı yükselmiş demektir. Onları görmek gerekir. Şu çizgileri dikkate almayın arkadaşlar. Ben bu çizgilerin tamamını güncelleyeceğim. Şu anki fiyata göre tekrar sizlerle paylaşacağım. Ama sanırım güncellemeyeceğim bir tane çizgi olabilir. O da bu çizgi olabilir arkadaşlar büyük ihtimal. Onu da orada bir bakalım. Hisselerin fiyat hafızaları var mı görmek için orada tutacağım. Şöyle bakın HMA daha genişte de görmüş olun şöyle aylık grafikteki durumunu. Bir de 3 aylığını göstereyim. Bunun 3 aylık EMA 5'i falan da vardır şu anda.
Bakın 3 aylık MA5'in bir tık üzerinde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. 4.47. Bakın biraz önce ne dedim? 4.48'in altında haftalık kapanışlar yapmaması lazım dedim. 4.47'nin altı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Nerelere kadar sıkıntılı? Şöyle gösterelim. 3.85'lere kadar sıkıntılı arkadaşlar. 3.85, 4.25, 4.47, 4.48'ler, işte 4.45 o civarlar. Oranın üzerinde de ne demiştik haftalıktaki şeye? Hemen söylüyorum EMA 22'ye. 4.71. 4.71'de cross oluşursa da üzerine bir %15-20 primlenme düşünülebilir. Bol kazançlar.